Senin mi?
He, bizim.
Bir tane var burada.
He.
Kiminmiş?
Onun abinin.
Dayının de.
Dayının.
Ha.
Dostuyun ha?
Bak o kaçmaz. Sevdim ebedi kaçmaz.
Ay ay.
Daha oynaşık olur.
Buna çekiyor.
Ay.
Benim üstüne çekiyor.
Ya.
İyi bak valla.
Çek çek.
Onu çek.
Hı?
Yakup.
Eşeğe bindin. Kediyi de sevdin.
Çek.
Öyle mi lan? Eşeğe bindin. Kediyi de sevdin. Sıra köpekte mi?
Ha. Çocuk kolanı götürdüm.
Bura getir bura.
Gel gel buraya gel Yakup. O gelir gel. Bak gel şimdi. <laughs> Gel tam bana doğru gel Yakup. O gelir arkan sıra.
Gel bura gel.
Bak.
Hmm.
Bak.
Hmm. Nasıl da güzelmiş lan bu kedi.
Gördün mü Yakup? Hiç kaçmaz bu.
Bura çekiyor mu?
Hı hı.
Yakup ne diyor lan o kedi?
Hiç kaçmıyor ki. Yakup'un oynaşacak.
Oraya gitme gel gel. Oraya gitmiyor ki. O oraya gelmiyormuş gel.
Bura, bura, bura haplıyor.